Arkadaşlar bugün yokuşlar hakkında yokuşlardan kayacağız. Bugün 5 tane 6 tane yokuşumuz var. Şimdi videoya geçelim. Şimdi bu yokuşu öğretmeye başlayacağız. Bu yokuşta ayaklarınızı böyle yapın. Eğer dizlerinizi azıcık daha böyle böyle kırarsanız daha iyi olur. Şimdi şöyle yani genelde şöyle kaymaya tavsiye ederim.
Kolay yani.
Ama bugün havuzu boşalttıkları için bu azıcık hızlanarak kaymayı bu yokuşta gösteremiyorum.
O yüzden
Özür dileriz. Genelde şurada şu yokuşun en başından hızlanarak bu yokuştan
Doğru.
Şimdi ikinci yokuşumuza geçelim. Arkadaşlar ikinci yokuşumuz bu. Şu yokuştan böyle kayın.
İyi misin?
İyi ya. Şimdi önce bir ayağınızı şu şekilde öne atın. Bir dakika gösteremiyorum. Hızlı direkt kaymamız gerek. Şuradan tutunarak. Önce ayağınızı böyle atın. Şöyle atın ve sonra öbür ayağınızı atın.
Kendinizi bırakın.
Tabii yüksek yokuşlarda böyle yapın. Normal minik yokuşlarda direkt kendinizi şöyle dümdüz salabilirsiniz. Ama sonra düz gitme yokuştan şöyle kayar kaymaz düz gitme videomuzu da tavsiye ederiz. Orada da düz gitme.
Kartlar kısmına koyarız düz gitme videomuzu da.
Şöyle V şeklinde yapın. V şeklinde kaymaya devam edin böyle işte. Öyle daha hızlanır.
Düz gitme videomuz da var.
Evet, onu da izleyebilirsiniz yukarıdaki i butonuna.
Onu da izleyebilirsiniz.
Şimdi evet, biraz daha bir tık daha büyük bir yokuşa geçelim.
Yukarıya koyacağız.
Evet, şimdi daha
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan kayacağız.
çok dik değil ya.
Çok dik değil aslında arkadaşlar. Yani çok dik gibi gözükebilir. Böyle kayacaksınız. Anladınız.
Yaptığı gibi biraz dizleri kırık.
Tabii başta başlayanlar böyle kaysın. Zaten
İleride
yokuşta bilme korkusu olan ve eskiden başlayan kişiler için Şunu öneririm. Kayın.
Korkmayın. Yani düşe düşe öğreneceksiniz.
Korkmayın. Düşe düşe öğreneceksiniz zaten. Siz gene şöyle kayın. Ama ustalaşmışlar böyle de kayar. Zaten onları öğretmek için değil bizim amacımız. Daha yeni başlayanları öğretmek için.
Şimdi biraz daha büyük bir yokuşa geçelim.
Evet.
Şimdi dördüncü yokuşumuzdan kayacağız. Tepki olduğu için V yapmamız gerek ve gene dizlerimizi kıracağız. Hadi kayalım.
Arkadaşlar şimdi şu yokuştan kayacağız. Bu yokuş dördüncü yokuştan bu yokuşu, beşinci yokuşa çıktık. Şimdi bu yokuştan kayacağız. Şimdi bir yokuştan kaymaya başlayalım.
Evet, şimdi buradan kayıyoruz. Kaymaya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Beşinci yokuştan da sağa çıktık. Şimdi altıya geçelim.
Bir.
Evet arkadaşlar, altıncı yokuşumuza geldik. Burada artık en uç yokuştayız. Bir aşağıya göster. Şu an bayağı dik. İnşallah buradan sağa çıkabileceğim. Kayıyorum. Çok da korkuyorum. Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. <laughs> Arkadaşlar acaba ölecek mi? Paten sesleri bitti. Düştü mü ya? İnşallah ölmemiştir. Bismillah. Ben güveniyorum ama neyse.
Yukarısı var mı?
Acaba çıkar mı?
Buradan mı kayacağım? Nereye?
Oley! Kaydığım en zevkli yokuş buydu. Ben bir daha kaymak istiyorum buradan.
Hayır, artık videoyu daha uzatmayalım.
Peki.
Arkadaşlar bay bay. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ama bu sizin tercihiniz. Yani
İster beğenin, ister beğenmeyin. Ama beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
ve abone olun. Bir dakika. Bir sonraki videoda görüşürüz.